Sıra Anadolu lezzetlerini tanımaya geldi. Antep mutfağının muhteşem tatlarını Avrupa'ya taşıyan bir mekana gidiyoruz. İşletmenin sahibi Mecit Avcı ile projelerini ve yeni hedeflerini konuştuk.
Sevgili izleyenlerimiz, bu güzel işletmenin sahibi Mecit Avcı yanımızda, eşi de yanımızda. E, hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
E, gerçekten hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Öncelikle e, seyircilerimize kendinizi tanıtır mısınız Mecit Bey?
Tabii ki ben Mecit Avcı Gaziantep'liyim. Evet, yirmi dört yıldır Almanya'dayım.
Evet.
Bu sektörün içindeyim. Çocukluğumuzdan belli bu Gaziantep'in güzel önüne gelen mekanlarında çalıştık.
Evet.
Dolayısıyla yıllardır da bu sektörde Almanya, Stuttgart ve çevresinde yapıyorduk. Kısmet nasip burasıymış. Alen'e geldik. Alen'de bir boşluğun olduğunu gördüm.
Evet.
Bu, bu boşluğu kesinlikle bu boşluğu doldurmaya talibiz.
Çekirdekten.
Umarım inşallah her şeyin en güzeliyle Alen halkına layık olur. Çok güzel lezzetler getirdik.
Evet.
İstiyoruz aynı zamanda insanların gelip bizi burada tanımasını, dokunmasını. Neler yapıyoruz?
Evet.
Antep deyince sadece kebap değil yani, biz onun dışında Antep yemekleri mevsimine göre işte yaz sezonunda sarımsak kebabı, yeni dünya kebabı, içli köfte, dolmasından kişiye özel, isteğe özel, özel günlerinde de günlerde de müşterilerimizin hizmetindeyiz.
Antep'in meşhur beyranı olacak mı önümüzdeki süreçte?
Beyran kesinlikle biz bundan önceki iş yerlerimizde de Heilbronn'da olsun, onun dışındaki diğer yerlerimizde tam Gaziantep usulü bakır tabaklarda beyran çorbasını yapıyorduk. Burada da yapacağız. Antibiyotik Gaziantep'imizin özel antibiyotikidir.
Evet.
Ee, ciğer var.
Ciğer kebabı. Antep'in geleneğidir aslında, böyle erken saatlerde bile, kahvaltıda bile ciğer kebap yenilir.
Ya Adil Bey, sabahları özellikle evet.
Evet, evet.
Ee, biz insanlardan şunu rica ediyorum, istiyorum ki Alen'deyiz. İnsanlar gelip bize bir dokunsun. İnanın ki biz e, klasik kebap deyip geçmiyoruz. Biz yemediğimiz şeyi satmıyoruz. Ailece işletiyoruz. Eşim yanımda.
Evet. Her güçlü bir erkeğin yanında bir bayan vardır gerçekten.
Ablalarım burada. Eniştem mutfak şefimiz. Evet, Zahide Hanım.
Siz de bir kısa tanı tanıyalım isminiz.
Merhaba, ben Zahide.
Evet. Zahide Hanım, siz de mi Gaziantep'lisiniz bu arada?
Evet, ben de Gaziantep'liyim.
Evet, gurur duyuyorsunuz herhalde.
Evet, tabii ki Gaziantep'li olmaktan çok gurur duyuyorum. Onun e, lezzetinden, vazgeçilmez lezzetinden.
Gayet güzel. Evet. Gidip geliyor musunuz Antep'e?
Evet, her sene mutlaka gidiyoruz.
Gayet iyi.
Lezzet, biraz oradaki lezzeti buraya getirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Kelle paçasından, ızgarasından, grillinden hepsinden yapmaya çalışıyoruz.
Gayet güzel.
E, hepsinden de çok iyi yaptığımızdan eminiz.
Aynı zamanda şunu da belirlemek istiyorum burada halkımızda. Baklavayı da kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Birebir Gaziantep baklavasını yapıyoruz. Tereyağlı, bol fıstıklı. Malzemelerimizi biz Türkiye'den kendimiz temin ediyoruz. Dolayısıyla Gaziantep'te de Gaziantep'in önüne gelen baklavacıların ailelerimizden var. İşte lokantalar, restoranlar, yani gastronomi aşıkı bir aileden geliyoruz.
Evet.
Yani çocuklarımızı da şu anda öyle yetiştiriyoruz. Burada da doğmuş büyümüş olsa bile. O yüzden istiyorum Alen ve çevresini hep sofrasına bekleriz.
Gayet. Çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Başarılar. Hayırlı uğurlu olsun.
Genç bir arkadaşımız var. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, İsmim Orhan.
Orhan. Sizin?
İbrahim.
Evet. Bugün e, çok özel bir gün. Gerçekten Alen'de farklılığı yaratıp burada Antep lezzetlerini taşımaya çalıştılar. Siz de bugün açılıştasınız. Neler söyleyeceksiniz?
Yani ben de Gaziantep'li olarak e, Gaziantep'teki lezzetleri burada buldum, doğru söylemek gerekirse.
Evet. Evet.
Yani güzel yemekleriyle, hizmetleriyle arkadaşlar iyi ilgileniyor.
Evet.
Hani perfect diyebilirim. O çok güzel yani.
Memnunsunuz yani. Evet. Bir de Antepli olarak.
Antep, Antepli olarak yani Antep'teki baklavayı ben ilk defa burada gördüm.
<laughs> Evet.
Yani daha önce de çok yerde denedik ama böyle lezzet bulamadık.
Vallahi ben de şu tarafından geliyorum. Dedim şöyle bir kelle paça yiyeyim.
Evet.
Ve de lezzetine doyamıyorum zaten, çok tatlı.
Siz nerelisiniz bu arada?
Ben kendim Bursalıyım ama eşim Anteplidir.
Bursalısınız. Mecit Bey'e de e, bir hayırlı uğurlu olsun diyelim mi?
Ya tabii tabii.
Evet.
E, Mecit Bey'e de bu uğurda başarılarının devamını getirmesini dilerim. Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah. İnşallah. Siz neler söyleyeceksiniz son olarak?
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Amin.
İnşallah böyle böyle şeylerin devamı gelir. Her zaman için yani gurur verici bir şey.
Merhabalar, sizleri tanıyalım.
Ben e, Şereküstü, Gaziantep Şereküstü'den Mehmet Şiraz.
Evet, Şereküstü'de tanınmış bir e, semt Antep'in buradan. E, evet, bugün açılış var.
Doğrudur. Antep'in ama bilinmedik bir yeri yok pek.
Mecit Bey yakınları, kardeşleri bir aile şirketi olarak açtılar. Öz Gaziantep. Lezzetleri nasıl buldunuz? Biraz önce siz de yemeklerin lezzetine baktınız.
Valla Antep'i bize arattırmadı.
Evet.
He. Dadı, dadı tuzu yerinde ustamın eline sağlık.
Evet, evet.
<laughs> Döktürmüş, döktürmüş.
Nereden geliyorsunuz bu arada?
He? Ben mi? Ben Ulm tarafından geliyorum.
Ulum'dan. Yani.
Ulm tarafından geliyorum.
Peki tavsiye eder misiniz? Ulm, Stuttgart, e,
Tabii canım, biz yolladık bile. Herkes biliyor şu anda burayı. Konumu yolladık, herkes nereye geleceğini biliyor.
herkes biliyor. Evet. Buradan Mecit Bey'e de bir hayırlı uğurlu olsun diyelim mi?
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Rızkı bol olsun inşallah.
Başarılarının devamını diliyoruz.
İnşallah.
İnşallah. Sevgili izleyenlerim, değerli dostum, arkadaşım Abdülgaffar yanımızda. Ayrıca o da Antepli, Gaziantep'li yani. Bugün de gururluyuz. Ee, Mecit Bey'in açılışı var yakınlarıyla beraber.
Gururluyuz. Evet.
Evet.
Tek söyleyeceğim kelime halinde eksikti.
Evet. Aynen.
Tamamlandı. Şimdi Gaziantep damak tadı burada da var artık.
Evet, lezzetleri.
Uzaklara gitmeye gerek kalmadı.
Evet. Bu lezzetleri tatmak istiyorlarsa Alen'e uğrasınlar.
Evet. Alene yani tek söyleyeceğim bu.
Evet. Siz de reklamlarını yaptınız.
Yaptım.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Hemşerim, kendinize iyi bakın. Bir el sallayalım Antep'e, Türkiye'ye.
Sağ olun.
Merhabalar, sizleri tanıyalım.
Merhabalar. Ben Adem Çolak, Alen'den kalıyorum. Ee,
Bugün açılıştayız.
evet,
Neler söyleyeceksiniz? Yani Alen için, buradaki yaşayanlar için, özellikle Hatay'da da çok, Antep'te de çok.
evet.
Onlar için büyük bir şans değil mi? Siz de nerelisiniz bu arada?
Kesinlikle, kesinlikle çok güzel leziz yemekler.
Evet.
Ee, tadı çok güzel. Alen için büyük bir şans ve bunu değerlendirme.
Evet. Evet. Memnunsunuz yani burada olmaktan.
Evet, kesinlikle memnunuz. Çok hoş.
Ailece gelip oturabileceğiniz, lezzetleri yiyebileceğiniz bir ortam herhalde.
Evet, aynen, aynen, aynen.
Evet. Tavsiye ediyor musunuz? Evet.
Kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Gelsinler, denesinler.
Evet.
Merhabalar.
Evet. Sizleri tanıyalım.
Tarkan Sürün Alem'den geliyorum. Ee, arkadaşlar tavsiye etmişti zaten.
Büyük bir şans değil mi böyle bir şeyin burada açılması?
Büyük bir şans yani, süper.
Gerçekten.
Arkadaşlar zaten tavsiye etmişti.
Evet.
Hani baya baya da lezzetli. Porsiyonlar da büyük, fiyatlar uygun.
En lezzetimiz öz Türkiye'yi buraya getirdik.
Güzel.
Öz Gaziantep'imizi buraya getirdik.
Lezzetli. otuz beş yıl bir ömür.
En lezzetli, evet mesela.
Gerçekten de çok uzun süre yapmışsınız çıraklıktan.
Tabii. Çıraklıktan beri mesleğin içindeyiz.
Evet.
Allah'a şükür.
Antep'in lezzetlerini alene taşıdınız.
Tabii her şeyi buraya getirdik. Aline getirdik.
Evet.
En güzel Aline yakışanı yapıyoruz.
Evet, gayet güzel.
İnşallah daha da iyi olacak. İşimi yaparak, yani severek, içimden gelerek yapıyorum.
Buradan tavsiye ediyoruz özellikle buraya uğrasınlar, bu lezzetleri.
Tabii burada en güzel, en lezzetimiz tavsiye ediyoruz. Herkesi bekleriz.
Başarılar diliyorum sizlere.
Baş, teşekkür ederiz.
Öz Antep sofrası Alen'den herkese selamlar.
Tüm Gaziantep'e selamlar.